İyileşecek. Toparla kendini.
İyileşecek bence de. Ya burada iyiyim ben. Çok ani gelişti her şey.
Doğru. Sahi evdekilere haber verdin mi hiç?
Doktor hiçbir şey söylemedi daha. Arayıp ne diyeceğim ki bizimkilere? Her şey bir belli olsun. Sonra ararım.
Bugün hiç kimsenin yüzü gülmüyor. Üzgün gibi herkes.
Aa, onu da nereden çıkardın kuzum? Ben kimseyi üzgün görmedim.
Doğru mu söylüyorsun?
Hı hı.
Hani annemin çok gelmediği günler vardı ya. Dedem hasta diye gelmiyordu. Beni de götürmemişti. O zaman da herkes böyleydi. Üzgündü yani. Annem gelmeden hiçbir şey yemeyeceğim. Hatta öleceğim açlıktan.
Allah korusun kuzum, o nasıl söz öyle? Bak ağlarım ama şimdi.
Hiçbirini sevmiyorsunuz beni. Sevseydiniz annemin gitmesine izin vermezdiniz. Ben de üzülmezdim.
Kuzum.
Hani üzgün değildin Hatice teyze? Gözlerinde yaşlar var.
Kuzum biliyorsun benim böyle hani gözlerim hasta ya, sulanıyor, kırpıyor falan. O yüzden. Yoksa bir iyiyim, bir şey yok. Ben böyle çok güzel rengarenk bir meyve tabağı hazırlayıp geleyim mi sana? Belki Sinem de gelir.
Tamam.
Tamam.
Zeynep birlikte oyun oynayalım mı? Tek başıma çok sıkıldım.
Hah gel oynayın, gördün mü? Bak Sinem de geldi. Hadi gel kuzum, ben de meyve tabağı hazırlayayım size.
Ev içine. Şimdi bebeklerim uyuyor. Ben ise uyumayacağım. Ben demin uyuyor. Numarası yapıyorum. Annem de gelsin uyusun.
Allah'ım. Ya Nazlı'ma bir şey olursa? Allah'ım. Nedir bu başımıza gelenler?
Abla. Abla ne oldu, iyi misin?
İyi değilim Mehtap. Hiç iyi değil.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Zeynep çok kötü. Tıpkı annesi öldüğünde de böyle. Küçücük kalbi her şeyi hissediyor. Her şeyi.
Abla bak böyle yapma tamam mı? Nazlı iyileşir gelir. Sen yıpratma kendini.
İnşallah ya. İnşallah. Nazlı'yı görseydim o gün hali hiç hal değildi. Çok sabaha kadar ağrı çekti. Ağrısı sızısı hiç dinmedi.
Abla nasıl iyi değildi? Zeynep'le kahvaltıda falan şakalaştı.
Kimse kızmasın, laf etmesin diye ağzını açıp bir şey söyleyemedi yavrum.
Ya abla kim niye kızsın ya? Hem kızarlarsa kızsınlar canım. İnsan sağlığından önemli mi? Böyle daha mı iyi oldu?
Öyle, öyle tabii ama ben de hiç ısrar etmedim. Israr etmeliydim. Murat Bey'e hemen söylemeliydim. Benim kafam, benim salak kafam, benim salak.
Abla, abla tamam. Yapma böyle bak olan oldu. Sen de hastalanacaksın yapma.
Tamam. Sen şimdi çocukların yanına git. Ben de gidip bir bakayım. Bir haber var mı öğreneyim. Sakın bir şey belli etme, tamam mı?
Tamam tamam. Bak sen de yıpratma artık kendini daha fazla tamam mı Nazlı için?
Tamam, tamam hadi git. Bir bilseniz. Bilseniz Nazlı'nın kim oldu. Zeynep'in o hayattaki tek yakın olduğunu, teyzesi olduğunu bir bilseniz.
Ya şu odaya biraz yavaş gir be anne.
Ne yaptın? Gittin mi Yıldız'ın yanına? Sakın öyle bir delilik yaptım deme bana.
Nasıl olmuşum anneciğim? Hı? Bu makyajla bu saç olmuş mu?
Ben ne diyorum sana kız, niye dinlemiyorsun beni?
Dinliyorum anneciğim. Dinliyorum, söyle.
O ne öyle? Yoksa Kerem zibidisiyle bir yere mi gidiyorsun? Vallahi kırarım bacaklarını.
Yok anne, kimseyle bir yere gitmiyorum. Merak etme. Bunu da koyacağım. Diğer rujumu da bulamıyorum ha.
E niye bu hazırlık?
Merak etme anne. Kerem'le falan buluşmayacağım. Benim gerçekten işim var. Benim için çok önemli bir iş.
Ne diyorsun kız sen?
Bugün bir çekim yapacağız. Fotoğraf çekimi. Onları ünlü ajanslara göndereceğim. Çok mutluyum anne bu işte.
Ne ajansı bu? Nereden çıktı? Güvenilir mi? Bak altından bir bit yeniği çıkmasın.
Anneciğim ben geç kalıyorum. Döndüğümde anlatacağım. Söz.
Hay Allah ya.
Ya neden kimse haber vermiyor bize? Ne zaman haber verecekler?
Birazdan bilgi verirler.
Ya sen nasıl sakin kalabiliyorsun böyle?
Murat, Nazlı'ya ne oldu? Nesi vardı? Ne zamandan beri hastaydı?
Bilmiyorum Furkan.
Hayret bir şey ya. Yani kimse anlamadı mı rahatsız oldu? O kadar insan hiç fark etmedi mi? Ya bir kişiyle bir sormadım neyin var, ne oldu, bahçeye niye çıkıyorsun diye. Ya kimse mi sormadı?
Sen nereden biliyorsun bahçede olduğunu? Nasıl? İyiyim. Bir şey mi var yoksa?
Ya delirmemek içten değil. Bu nedir ya?